Ay galiba oluyor Nehir. Doktor çocuk Leyla'yı görmeye gelmiş.
Hadi hayırlısı.
<laughs> Yemek yiyeceklermiş.
Ali Rıza Bey ne diyecek bu işe?
Ama ne diyecek? İsterse itiraz etsin buna. Ay keşke olsa keşke.
Hayırlısını iste.
Hayırlısı ya Rabbim.
Nihayet gelebildin. Hoş geldin aşkım. Aldın mı ifadelerini? Aslı ile konuşmuşsun.
Gülşen mi söyledi?
Evet, kardeşin de gelmiş.
Yoğun bir trafik vardı.
Biz söyledin mi Hande'ye?
Aslı'yla konuşmuşlar.
Kim bilir nasıl anlattı beni. Anlatsana Levent. Neler konuştun söylesene.
Nasıl bu kadar güvenebiliyorsun kendine?
Ne demek o?
Benden sakladıklarını öğrenmem hiç zor olmuyor Ferhunde.
O kadın sana ne yalanlar attı, hadi söyle bakalım.
Oğuz denen o adamla aranda ne var Ferhunde? Eskiden enişten olan o adam seni bu durumdan daha kötü bir hale getirmiş bir zamanlar. Neden?
Çünkü psikopattı.
Ondan para almışsın. O parayla oturduğun evi almışsın. Ne vardı aranızda?
Bana borcu vardı. Sana geçen 5 yılı gün gün nasıl anlatayım?
Neyin karşılığında verdi o parayı sana Ferhunde?
Ben bu saçmalıkları dinlemek istemiyorum.
O adam Şevket'in iki kardeşini birden idare ediyormuş. Senin de sevgilin miydi yoksa? Sakın beni başkalarıyla karıştırma.
Defol buradan.
Seninle ilgili kafam öyle karışık ki. Herkesin anlattıkları, annenin anlattıkları, Bin tane Ferhunde var etrafımda.
Seni hiçbir şeye inandırmak zorunda değilim. Neye inanmak istiyorsan ona inan. Şimdi defol. Çık git hayatımdan. Defol!
Babacığım.
Evde unutmuşsun.
Teşekkür ederim.
Kahveci Ahmet Bey aradı. Bir kere daha konuşacakmış durağın sahibiyle. Ümidini kesmesin dedi.
Sağ olsun.
Soğuk ya, ha? Gel burada oturmayalım. Daha sıcak bir yere gidelim. Ne zamandır baba oğul bir kadeh parlatmadık. Ha? İyi olmaz mı?
Olmaz mı?
Hadi bakalım. Gel. Bir ara anneni de geç kalacağımızı haber ver hadi. Merak etmesin.
İçmek için ne alırdınız?
Şarap içer miyiz?
Yok, ben kola rica edeyim. İlaç alıyorum şimdi.
Ben bir kadeh kırmızı şarap alayım.
Hı hı.
Antibiyotik mi alıyorsun?
Yok. Antidepresanlar. Bir süre tedavi gördüm ben. Yani şeyden sonra.
Eşinden ayrıldıktan sonra mı?
Evet.
Anladım. Niye ayrıldınız? Bu konu seni hala üzüyorsa konuşmayalım. Ama seni tanımak istiyorum Leyla. Her şeyi bilmek istiyorum. Tabii her şeyi bu gece anlatmak zorunda değilsin. Yavaş yavaş.
Onun hayatında başka biri olduğunu öğrendim.
Bir düşünsene. Şu anda Irak'tayız. Burası dünyanın en tehlikeli yeri.
Hoş geldin ablacığım.
Evet.
Hoş bulduk canım.
Belki Detroit'ten sonra.
Merhaba.
Yani demek istediğim, yeteneklerimi savaş alanında test ettim ve birliklerim
Merhaba yavrum, hoş geldin.
Gelirken aramak aklıma gelmedi.
hedeflerine sağ salim ulaşacaksın.
Bir şey lazım mıydı? Şoför uzaklaşmamıştır. Arar çağırırım bir şey aldırılacaksa.
Bu askerlik işi aslında bana göre olamaz.
Yok yok, bir şey lazım değil. Mercimek ıslatacağım da yarın için. Bir bak bakalım taşı var mı?
Tamam Ahmet, ayağımı bir pabuca sokma.
Benim gözüm görmüyor.
Üstümü değiştirip geleyim.
Ay, gel dedim, gel.
Ne oldu?
<clears throat> Leyla doktor çocukla buluşuyor bu akşam.
Sana kim söyledi?
Leyla aradı, haber verdi.
Ha.
Sen biliyordun değil mi? Biliyordun, söylemedin. Aşk olsun. Bu öyle bugün olan bir şey değil, değil mi?
Didiklemezsen anlatırım.
İyi tamam, hadi geç. Anlat.
Telefonla görüşüyorlardı. Çocuk aradı bunu hemen ertesi gün. Sonra da kalktı geldi işte. İzin almış.
Ciddi bu iş, bana bak. Ta oralardan kalkıp geldiğine göre.
Anne, ne olur hemen heveslenme. Dur bakalım birbirlerini tanısınlar. Ben de çok istiyorum olsun ama... Şimdi sen bundan başka laf etmezsin.
Ay içim vık vık ediyor, ne yapayım?
Leyla bunu bildiği için söylemek istemedi. Anne, yapma ne olur.
Aman iyi. Necla, bir arasana. Nasıllarmış, nereye gitmişler? Ha?
Olur mu öyle şey canım? Şimdi çocuğun yanında zor durumda kalır, olmaz.
Uf, tamam tamam, arama. Eve bırakacak beni dedi. Kapıya kadar getirirse belki ben de görürüm şöyle bir.
Babam nerede? Haberi var mı onun da?
Aman yok. Hiç sorma, Şevket'le beraber.
Bir şey mi oldu?
Son olanlardan sonra abini duraktan atmışlar.
Aa!
Ya, baban da onu oyalıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.